Gözaltında kaybedilen insanlarımız için sürdürdüğümüz hakikat ve adalet arayışımızın sekiz yüz seksen ikinci haftasındayız. sekiz yüz seksen ikinci haftamızda yirmi üç Şubat bin dokuz yüz doksan beş tarihinde İzmir'de annesi ve avukatı ile birlikte karakola giderek teslim olan ve bir daha geri dönemeyen on dokuz yaşındaki Murat Yıldız için adalet istiyoruz. Önce bize Murat Yıldız'ın annesi Hanife Yıldız seslenecek.
Ben buraya şu caddeden geçip de aman ben de bir gideyim oraya oturayım bakayım burada ne, ne var demedim. Beni rüzgar da buraya atmadı. Beni buraya adaletsizlik attı. Ben ne kadar isyan etsem yeridir. Ama ben isyanın çoğunu yine kendime yapıyorum ki ya sen nasıl bir anaydın? Senin oğlun sana çok güveniyordu. Sen de adalete mi güvendin de götürdün evladını? Ben on dokuz yaşında evlat vermişim ve canlı götürmüşüm oraya. Beni bir parça kemiğe mecbur etmişler. Biz çadır da istemiyoruz, ısıtıcı da istemiyoruz, çay kahve de istemiyoruz. Biz kayıplarımızla buluşma alanımızı boşaltılsın. Adalet de yerini bulsun. Ben Türkiye'de bu ülkenin Cumhuriyet savcılarına şunu söylemek istiyorum. Benim oğlumu kaybedenler belli, suçlular hep belli ama suçlu var, suçlular yok. Benim oğlumun can yaşam hakkını elinden aldılar. Mezar hakkını da elimden aldılar. Benim analık hakkımı elimden aldılar. Ve ben düşünün ki bir anne bir tek evlatına yıllarca emek vermiş, büyütmüş. Onun için bir mezar istiyor. Bir evladıma hem hasretim, bir de mezarına hasret bırakıldım. Bu bence vicdansızlıktır. Hiç insana yapılmayan bir şeydir. Ama meydanlarda boy göstererek bizleri taşlamaya, bizlere laf söylemeye bunların hiçbir zaman öyle bir hakkı yoktur. Biz buna izin vermeyiz. Meydanımıza karakol kurdular. Tabii ki bu virüs geçerse biz o meydanda yine onların karşılarında yine onları utandıracağım. Yine onlara oğluma ne yaptınız, oğlum nerede diyeceğim ve akıbetini öğrenmek istiyorum.
Şimdi bize Murat Yıldız dosyasının avukatı, İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi Başkanı Gülseren Yoleri seslenecek.
on dokuz yaşındaki Murat Yıldız yirmi üç Şubat bin dokuz yüz doksan beş günü annesi Hanife Yıldız ve avukatı refakatinde İzmir Bornova Özkanlar Polis Müdürlüğü'ne gitti ifade vermek üzere. E, ifadesinin alınıp sonrasında bırakılacağı söylenmişti ancak o güne de dönmedi. E, ertesi gün de dönmedi. Üçüncü gün annesi tekrar polis merkezine gitti ve e, bilgi almak istedi. E, ve annesine e, Murat'ın e, İstanbul'a götürülürken e, feribottan atlayarak kaçtığı söylendi önce. Daha sonra intihar etti denildi. E, annesi e, Cumhuriyet Başsavcılığına başvuru yaptı ve Murat'ın bulunmasını istedi. E, ve savcılık tarafından bir soruşturma dosyasının açıldığını ve Murat'ın arandığını düşündü yıllarca. E, ancak e, bir süre sonra öğrendi ki e, iki polis memuru hakkında bir dava açılmıştı. Ancak bu dava görevi, görevi ihmal e, suçlamasıyla ve bir lira on sekiz kuruş e, para cezası verilerek kapatılmıştı. E, olayın üzerinden yirmi yıl geçtiğinde, e, iki bin on beş tarihinde e, savcılık dosyasındaki gelişmeleri öğrenebilmek için tekrar başvuru yaptığında Hanife Yıldız, aslında savcılığın e, Murat'ı hiç aramadığı, olayın hemen arkasından dosyayı kapattığını öğrenmiş oldu. iki bin on beş tarihinde Murat'ın bulunması için tekrar bir başvuru yapıldı. Savcılık bir soruşturma dosyası açtı. E, ancak etkili bir soruşturma, etkin bir soruşturma yürütülmedi. Ve iki yıl sonra bu savcılık dosyasında da takipsizlik kararı verildi. Karara itiraz ve Anayasa Mahkemesi'ne yapılan başvurulardan da sonuç alınamadı. Murat yirmi yıldır, yirmi yedi yıldır halen kayıp. Murat'ı arama, aramaktan, Murat'ın akıbetini öğrenme çabasından vazgeçmedi annesi ve Murat bulunana kadar bu mücadele devam edecek.
sekiz yüz seksen ikinci haftamızın basın açıklamasını Murat Yıldız'ın kuzeni Ezgi Yıldız okuyacak.
yirmi yedi yıldır soruyoruz, Murat Yıldız nerede? Evrensel bir ilkedir. Herkesin yaşama hakkı hukuk tarafından korunur. Hiç kimse yaşama hakkından kasten yoksun bırakılamaz. Yaşama hakkının varlık nedeni insanı doğal olmayan ölüme karşı korumaktır. Devlet, doğal olmayan her ölüm olayını araştırmak, varsa fiilden sorumlu olanları belirlemek ve cezalandırmakla yükümlüdür. Ancak Türkiye'de devlet, delil ve tanıkların ölümcül şiddetin devlet görevlilerinden kaynaklandığına işaret ettiği durumlarda soruşturma ve kovuşturma yükümlülüğünü yerine getirmemektedir. Olayı tam anlamıyla açığa kavuşturmak ve sorumluları belirleyip cezalandırmak için kendi iç hukuku bile gereği gibi uygulamamaktadır.
sekiz yüz seksen ikinci haftamızda yirmi yedi yıldır hukukun uygulanmadığı Murat Yıldız dosyasında adaletin sağlanması talebimizi tekrarlıyoruz. on dokuz yaşındaki Murat Yıldız İzmir'de annesiyle birlikte yaşıyordu. Bir kafede otururken çıkan tartışmada silahla havaya ateş ederek olay yerinden uzaklaştığı için polis tarafından aranmaya başlandı. Annesi Hanife Yıldız'ı karakola götüren polisler, Murat hemen gelip teslim olursa ifade vererek serbest kalacak denildi. Bunun üzerine yirmi üç Şubat bin dokuz yüz doksan beş tarihinde Murat Yıldız avukatı, kuzeni ve annesiyle birlikte İzmir Bornova Özkanlar Asayiş Şubesi'ne giderek Komiser Ramazan Kaya ile polis memuru Tahir Şerbetçi'ye teslim oldu. Aradan üç gün geçtiği halde Murat eve dönmeyince anne Hanife Yıldız Bornova Özkanlar Asayiş Şubesi'ne gitti ancak sorularına net yanıtlar alamadı. Çelişkili açıklamalar karşısında Hanife Yıldız ısrarını sürdürünce yetkililer, Murat'ın emniyette verdiği ifadesinde silahı İstanbul Kartal'da sakladığını söylediği için onu polisler Tahir Şerbetçi ve Şah İsmail Öztürk nezaretinde İstanbul'a gönderdiklerini, yolda Murat'ın feribottan denize atlayarak kaçtığını ve tüm aramalara rağmen bulunamadığını iddia ettiler. Anne Hanife Yıldız'ın oğlum kendi isteğiyle teslim oldu. Hapis cezasını bile gerektirmeyen bir suç isnadı karşısında neden kaçsın itirazı boşlukta kaldı. Murat'tan bir daha haber alınamadı. Hanife Yıldız İstanbul'a gelerek Cumartesi annelerine katıldı. Hanife Yıldız Bornova ve Gebze Cumhuriyet Başsavcılıklarına başvurdu. Gebze ikinci Asliye Ceza Mahkemesi beş yıl süren yargılama sonucunda Murat Yıldız'ın feribottan atladığını gören tanık olmamasına rağmen sanık polislerin beyanını esas aldı ve onlara yalnızca görevi ihmalden günümüz parasıyla bir lira on sekiz kuruş para cezası verdi. İnsan Hakları Derneği avukatı Gülselen Yoleri iki bin on beş yılında Gebze Cumhuriyet Başsavcılığına başvurarak Murat Yıldız için yeniden soruşturma açılmasını talep etti. Açılan soruşturma iki yıl sonra takipsizlikle sonuçlandı. Takipsizlik kararına yapılan itiraz da reddedildi. Bunun üzerine Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru yapıldı. Kamu görevlilerin sorumlulukları altında meydana gelen ölümler veya kaybetmelerde suça karışanların hesap vermelerini sağlamak devletin görevidir. Murat Yıldız'ın gözaltında kaybedilmesi ile ilgili yürütülen adli süreç maddi gerçeği açığa çıkarmadı. Faillerin cezalandırılmasını sağlamadı. Mahkemenin verdiği karar yaşam hakkını koruyan ulusal ve uluslararası hukukun ihlali suretiyle verildi. Bu yüzden Anayasa Mahkemesi dosyada devam eden ihlali ortadan kaldırmak için yeniden yargılama yolunu açmalıdır.
Kaç yıl geçerse geçsin Murat Yıldız için, tüm kayıplarımız için adalet istemekten, devletin evrensel hukuk normu içinde hareket etmek zorunda olduğunu hatırlatmaktan, yüz seksen üç haftadır bize yasaklanan kayıplarımızla buluşma mekanımız Galatasaray'dan vazgeçmeyeceğiz. Cumartesi Anneleri, İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi, Gözaltında Kayıplara Karşı Komisyon.
Her hafta olduğu gibi bu hafta da herkesi Covid on dokuz salgını nedeniyle sosyal medya hesaplarımızdan gerçekleştirdiğimiz basın açıklamamızı izlemeye, yaygınlaştırarak sesimize ses katmaya çağırıyoruz.